Evet, e, halde biraz balık fiyatları yüksek.
Şimdi havaların esmesinden dolayı e, balık da biraz yüksek. Ama bu tabi e, balıkçılığın olduğunu gösteriyor. İşte bizde bu kestane karası denilen işte e, geçen esen şey rüzgar kestane karası deniliyor. Bundan dolayı bir balıkçılık bekliyoruz işte. Bundan sonra bir deniz karıştı şu an. Yani denizde şu an bir lüfercilik var. Lüfer ve çinokop'un kendisini gösterdi işte bu Kasım ayıyla beraber. Bekliyoruz inşallah. İşte havalar eğer durulursa hamsiyle beraber çinokopçuluğun olacağını düşünüyoruz. Palamut şu an kendini çekti. Palamut yok. Rusya'ya doğru gittiğini söylüyorlar. Fakat çinokop'tan ümitliyiz yani. Çok ümitliyiz, çinokop'un olacağından ümitliyiz.
Önümüzdeki günlerde çü- lüfer, çinekop bol mu olacak?
İşte şu an e, Karadeniz bölgesinde Ereğli tarafından bir akım var bu tarafa doğru. Yani Boğaz'da filan bir balıkçılık tutuluyor şu an. Yani çinokop ve lüfer tutuluyor. İşte bekliyoruz inşallah. Her şey takdir ilahi. Cenab-ı Hak inşallah gönderse biz de satacağız inşallah. Oldu.
Evet, e, balık fiyatları biraz yüksek halde. Bu neden kaynaklanıyor?
Evet. Evet, balık fiyatlarımız e, bir hafta on gündür biraz yüksek seyrediyor. Bu da havanın esmesinden kaynaklanıyor. Hava estiği zaman biliyorsunuz balık çıkmaz denizlerimizden. Ama bu demek değildir ki yani böyle gidecek diye bir şey yok. Kurbandan sonra inşallah havalar durursa güzel bol çinekop, bol hamsi yiyeceğiz. Daha Karadeniz hamsiciliği başlamadı. Çinekopçuluk bugünlerde yeni yeni başlıyor. İnşallah bir haftaya kadar çinekop bollaşacağını umut ediyoruz. Yani sıkıntı yok. Tabii ki her şeyde bir iniş çıkış vardır. Bu deniz Cenab-ı Allah'ın işidir. Havalar estiği zaman hiçbir tarihte hani balık çıkmaz. Ama bu bir haftaya kadar düzeleceğini umut ediyoruz. Bilhassa bu sene çok çinekop yiyeceğiz. Lüfer yiyeceğiz daha doğrusu. Çinekop biliyorsunuz aslında yasaktır. Çinekop satışı yapmıyoruz normalde. Balıklarımız sarı kanattan aşağı olmuyor. Bol bol çinekop lüfer yiyeceğiz. Sarı kanat lüfer yiyeceğiz inşallah. Çinekopa da ağız alışkanlığı oluyor da sarı kanattan lüfer yiyeceğiz bol bol. Ee, Kasım'ın sonuna doğru da Karadeniz hamsiciliği olacak. Bol inşallah hamsi ve çinekop. Zaten bizim Türk milletimizin kültürü damak tadı hamsi, istavrit, palamut, çinekop bunlardan ibarettir. Yani bunlar bizim bol olsun. O bize yeterli. İnşallah olacağını umut ediyoruz.
Ile birlikte çeşitlilik başlamaya Evet.
Okey.
Şu anda balık durumu nedir halde?
Şu andaki balık durumu, yani düne göre yüzde yüz artış var. Önümüzdeki günlerde daha yoğun bir tempoda daha çok bollaşacak. Yani e, tabii ki şimdi çinekop balığı on beş lira satıyorum mesela.
Fiyatları biraz yüksek şu anda.
Dün otuz liraya sattım, bugün on beş liraya düştü. Arada yüzde yüz fark oldu.
Hamsi on lira, on beş liraya sattım, yedi liraya düştü. Yani bunların hepsinin fiyatları bugün hemen yarın önümüzdeki, çünkü iki üç gün içinde bayağı ısınacak havalar. Ve bunlar Karadeniz'deki biliyorsunuz kestane karası bitti ve balıkçılığın miadı başladı. Şu anda bundan sonra balıkçılığın hepsinin bolluğuna giriyoruz yani. İnsanların o şikayet ettiği pahalılıklar sona erdiği günler yani artık. Önümüzdeki günler her şey ucuzlayacak.
Evet.
Hepsi bollaşacak. E, şu anda başladı zaten, göstermeye başladı bütün balıklarda fiyatlar.
Balık fiyatları nedir peki?
E, şu anda hamsi yedi lira, e, sardalya beş lira, palamutlar altı lira, sekiz lira, yirmi liraya kadar palamut var. Çinekop on beş lira, yirmi lira, te, istavrit on lira. Ondan sonra çupra levrek zaten bildiğiniz gibi fiyatlar onlar da on beş yirmi o, o arada değişiyor. E, turna mezgitler on beş lira, yirmi lira kilosu. Balık fiyatları yani önümüzdeki günlerde bunlar daha da aşağı inecek yani.
Yine kapı lüfer düştü.
Abi çek, kaldıracağım hemen ha.
Niye?
Neyi kaldıracağım?
Fiyat. Beni de çektin mi abi?
Yok, müdür yok ya.
Abi.
Ver abi. Yağlı mı? Temizlersin. Kafa kuyruk.
Adem.
Kafa ve kuyrukları
Kafaları kuyrukları kopacak onun.
Orhancığım onu iyi çek bak, o balığı güzel çek.
Öyle yap. Ne haber?
Sağ ol, senden ne haber?
Aha, ne yapıyorsun ya?
Adamlara kılıç balık koymuşlar ya.
Bom yok mu sende bom? Bom yok mu? Lütfen.
Bom var.
Bunu alabilirim.
İyi olur be, al bakalım onu şu tarafa doğru. Aynen. Video çekiyorum, rahat olun.
Eyvallah. Rica ederim.
İşte bak yedek kulübesi.
Usta bugün rüzgar çok. Alalım onları.
Biri benim, biri Murat.
Onu açtık.
Çinekop'un haberini aldılar ha.
Niye?
Çinekop dün otuz.
Ya bırak.
Evet. Yazın gazetesine. Yarın ona.